Evet. Ama niye direkt bununla açılış yapıyoruz? Aa, kabuk girmiş Sude.
Bir de vanilin.
O kadar da kötü bir ev hanımı değilim. Öyle yapacaktım.
Tabağa koyuyorsun.
Tamam, I know, I know. Bu arada mükemmel soydum.
Yemin ederim bıçakla daha iyi soydum.
Tam elime yaklaştı.
Neresinde tuş var?
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz, hoş geldiniz. Bugün Sude ile yine mutfaktayız. Biliyorsunuz havalar soğumaya başladı, sonbahar geldi, ıssız adam mevsimi diye düşünerek biz de havuçlu tarçınlı kek yapmaya karar verdik Sudeciğimle. Benim en sevdiğim keklerden bir tanesidir. Ama dedik ki bunu normal bir şekilde yapmayalım. Biz zaten biliyorsunuz mutfak konusunda hamarat bir insanız. Önceki videolarımdan bilirsiniz. Sudeciğimin el hamaratlığı çok iyi olduğu için benim yerime benden daha iyi. Onun gözlerini kapatacağız. <laughs> Bir şeyler konuş ne olur.
<laughs> Çok heyecanlandım.
Tek başıma haber spikeri gibi. Sudeciğimin gözlerini kapatacağız. Ben de kulaklarımı kapatacağım. Ve bir şekilde bu havuç tarçınlı keki yapacağız. Sonuna kadar açtın mı sesi? İlk ben sana bağladım.
Evet.
Gel.
Onun üstüne tekrar sonra şey... Ay bir anda şimdi her şey gidecek.
Tamam. Evet, ben de kulaklığımı takayım. <laughs>
Esra bir şey söyleyeceğim. Bu aşağı doğru kay.
Kanka çok yüksek ses ol. <laughs> Hiçbir şey duymuyorum.
Ya. Of.
Ben kesin çok bağıracağım. Hiçbir şey duymuyorum.
Camı kapasaydık komşular inlemesin. Esra <laughs> camı kapat.
Söyle.
Camı kapat. Cam kapat.
Ha tamam. Sen burada dur.
Tamam. Böyle çok zor. Aa neyse tamam. Anlıyorum ne olduklarını. Esra hadi.
Geldim. Şey, kulaklık kayıyor kulağımdan. Onu düzeltmem lazım.
<laughs> Bağırma.
Bağırıyor muyum? Pardon.
Mavi kabı ver kabı.
Mavi kap.
Evet.
Tamam.
Koy buraya. Tamam. 3 yumurta. 3 yumurta.
Yumurta. 3 tane zaten koymuşsun buraya. Ben de anladım. Sen mi kıracaksın?
Evet.
Hadi kır bakayım.
Allah bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Annem ağzını.
Şu an doğru yere vuruyorsun.
Buradan kırayım.
Evet. Tamam.
Tamam. Tamam.
Ver.
Of ellerim pis kalacak ben bunu yaparken.
Harika. Elini yıkayacaksın mı?
Evet ya hissi çok kötü.
Tamam gel.
Bir tane mi verdin?
Başka ne koyacağız?
Lavabonun içine atayım.
Ne koyacaksın?
Bir su bardağı şeker. Bir bardak.
Bir su bardağı şeker mi?
Evet.
Tamam. Sen bir şeyler konuş bari.
<laughs> Ne konuşayım şu an? Şimdi yumurtalarımızı koyduk, şekerimizi koyacağız ama... Veriyor musun? Ha.
Dök dök. Sağ bırak. Bırak. Bırak onu, bırak.
Sana soruyorum. Makineyle mi yapayım, kendi elimle mi?
O nerede ki?
Kendi elimle yapacaksam ikinci çekmece. Makineyle yapacaksam en alt.
Tamam sesini. <laughs> İkinci çekmecede mi?
Evet.
Bu mu?
Evet.
Bunu mu istiyorsun?
Sana soruyorum, bununla mı yapayım makina?
Makineyi mi istiyorsun?
Makina en...
Ha, tamam.
Oo!
Bunun şeyleri nerede? Uçları?
<laughs> Orada yok mu?
İkinci çekmecede mi? Ben de sanki sen görüyormuş gibi elimle iki yapıyorum.
<laughs> Oldu mu?
Bir.
Duyuyor musun sen beni?
Aa, kabuk gibi Sude.
Esra nasıl bakmazsın?
Neyse, vitamini kabuğundan. <laughs> Alırız onu sonra.
Hayır şimdi al iyice küçücük.
Vallahi gitti Sude.
Esra alırsın.
Aa, görmüyorum ki. Elimi mi sokayım, ne yapayım?
Şekerin şeyi olmasın, kalıntı şey. Bazı şeker bazen böyle büyük büyüktü ya.
Ne diyorsun?
Şeker olabilir mi, kabuk mu?
Kabuk bence, beyaz bir şeydi.
Şeker de beyaz. Bir bardak. Anladın mı?
Bir su bardağı.
Evet. Süt.
Un mu?
Hayır, süt.
Süt mü?
Evet. Ver sütü, ben bardağı koyayım.
Burada kablo var, dikkat et, ilerleme.
Tamam, burada <laughs> duruyorum. Süt dışarıda. Esra süt tezgahta.
Sude süt yok evde.
<laughs> Salak tezgahta.
Aa. <laughs> Aa.
Ne oldu?
Sude.
Ne yapmadı?
Şeyi yağlamadık.
Aa dur, bu kalsın, önce onu yağlayalım ki kaptan çıksın. Şimdi kalıptan kek kolay çıksın diye yağlayıp dolaba koyacağız.
Sen tarifi anlatıyorsun değil mi?
İnşallah. <laughs> Bundan sonra anlatacağım.
Kameraya anlatmıyor musun tarifi?
Tamam.
Anlat.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Biz bir şey yapmadık. Havuç rendelememiz lazımdı.
Havuçları mı rendelememiz lazım?
Onu en son yapalım. Tamam, onu yapmıyoruz. Aa, un.
Süt.
Hayır hayır. Un.
Unu mu? İlk unu mu dökeceğiz?
Evet.
Havuç değil miydik?
Bunu harcını hazırlayalım. Havuç sonra.
Tamam.
İlk bu.
Kaç? Ne kadar un? 2 su bardağı mı?
2,5.
2,5.
Evet. Oha çok iyi anladım.
Al sen kendin al.
Allah.
Zorlu bir görev.
Al. Ama undan ben şey oluyorum.
Bardak. Bana ne?
Duyuyor musun sen beni?
Don al. Şöyle bir silkele. Oo.
Şunu bari.
Yeter. Aa, dökme dökme, al biraz, çok azaldı. Diğeri de boştu çünkü birazcık. Aa, çok oldu, dur. Bunu dök. At içine.
Elimi yıkamam lazım.
Aa, hareket etme.
Kabartma tozu.
He, kabartma tozu. 2 paket mi?
Evet. Bir de vanilin. 3 paket var bundan orada. İnşallah anlamıştır arkadaşlar.
Çırp bunu, kötü oldu. Aa, çırp.
<laughs> Esra ya.
Bir tur daha çırpmadan. Tamam, çırp.
Hayır, vanilin. Bundan bir tane daha var orada.
2 paket kabartma tozu attım şimdi.
Vanilin. Tamam. Bir paket vanilin.
Şekerli vanilin.
Evet.
Onu daha sıra gelmedi.
At. Bir şey olmaz, at.
Atayım, tamam. Mükemmel bir kıvam.
Bak şimdi bunu kenara al. Havuç rendeleyeceğim.
Havuçları yıkadık mı?
Hayır.
Al. Masaya soy.
Buraya mı <laughs>
Onu alırım.
Bağırma.
<laughs> Elini soyacağım, ben soyayım. Wow. Size duman hamarat ya valla. Al gel. Büyük kısmı burası. Al.
Diğerlerini soy. 3 tane havuç rendeleyeceğiz.
Ben soyuyorum diğerlerini.
Tamam.
Ver. Al. Yiyecek mi? Isır.
Hayır. Sevmem ben. Bir de burada bir tane.
Bazı havuçlar büyük kaldı ama ben öyle atacağım. Çünkü bu senin yaptığın kek.
Hayır. Ver şunu. Al şunu. Onları bulacağım ben. Büyük havuçlar nerede?
Ceviz koyacağız mı?
Ceviz yok galiba.
Oo, nasıl ceviz yok? Sesini duyuyorum.
Sen niye duyuyorsun?
Çok bağırma sakın.
Şarkının sesini aç o zaman.
Yakınındayım ya, o yüzden duyuyorum.
Ha. Tamam.
Uzaktan geliyor böyle.
Tamam.
Kapı istiyorsun.
Evet.
Ay.
Saç mı var?
Saç mı var?
Bak bakayım var mı?
Bir şey yok ya.
Tamam.
Şarkı değiştiği anda orada ses kısılıyor, orada duyuyorum seni. O çok bağırma sen genel.
Havuç.
Haksızlık olmasın.
Havuç.
Havuç istiyorsun, al.
Dök.
Dökme. Suyunu sıkacağız ilk önce.
Suyunu mu sıkacağız?
Evet. Suyunu salar yoksa.
Hiç hijyenik bir şey yapmıyorsun şu an.
Elimi yıkadım ya.
Korkunç gözüküyor. Diğerlerini ıslatıyorsun.
Esra sen hiç... Tamam onları sonra...
At. Aa!
<laughs> Elim girdi.
Aa, ellerim turuncu oldu Sude.
Dur sabun.
Ay Sude ellerim turuncu.
Suya.
Her suyu açıyorum ha.
Esra. Spatula. Karıştırmaya.
Yağladığı kabı istiyor musun?
Hayır. Aa. Bunu.
Bunu karıştırmak istiyoruz. Masa çok pis. Silmek ister misin?
Evet. Pis yer olmaz. Niye ben siliyorum?
Ben silerim.
Kaşık değil ama bak.
Pembeyi veriyorum. Aa, kırılmış bu. Gri.
Hayır öyle değil, öyle değil. Düz.
Tarçını karıştıramazsın.
Hayır, hayır. Bundan bir sus. <laughs> Bundan değil. Şey, spatula böyle düz kare olacak, şey olacak.
Spatula mı?
Evet. Mavi var orada böyle plastik.
Küçük bir şey var, bu mu?
Esra <laughs> bunu karıştırıyor. Bunun biraz büyüğü. Esra, tarçın.
Bu kulaklığı biz mi almıştık sana?
Evet, doğum günü hediyeniz.
Ana!
Hatta sen bana ne renk istersin diye sormuştun da ben hiç anlamamıştım. Ama sen bunu anlamıyorsun şu an. Tarçın.
Tarçın mı istiyorsun?
Evet, bir kaşık.
Kabuğuyla mı atacağız?
Hayır, salak mısın? Toz. Kabuğuyla tarçın açık.
Ne kadar? Bir çay kaşığı.
Çay ne salak?
Yemek. Yemek kabı şurada bir havuç var şu an.
Tepeleme değil, silme. At onu o zaman.
Niye atayım? Pis hijyenik.
Hijyenik değil. Esra, tepeleme değil, silme.
Bir dakika dur. Bir yemek kaşığı tarçını içine atıyorum.
Evet, toz.
Kabuğusunu atmayacağım zaten.
Aa.
Şaka yapmıştım.
Tamam.
Salak mıyım ben?
<laughs> Ama şey silme olacak. Tepeleme çok atma.
Silkme.
Ben bunu çiğ tatmak istedim. Esra. Bana kaşık versene çiğ dur.
Al.
Çiğ haliyle canım tarçınsız tatmak istedi bundan.
Dök.
Ben bundan <laughs> yiyeceğim.
Ne?
Bundan tadacağım. Dökme tarçın.
Sen dökmeyeceksin mi?
Ya dök ya, üf anlamıyorsun.
Anlamadım ki. Aa, içine soktun ya.
Esra dur, bir şey unuttuk. Fırın
Fırını anladım.
aç. Ama içindeki tepsileri çıkar.
Açıyorum tamam, salak mıyım? Kaça açıtayım?
İçindekileri çıkar.
Kaç derece sen onu söyle bana. Tepsiyi çıkarırım ben. O kadar da kötü bir ev hanımı değilim.
180 iyi yeter.
Ne diyorsun lan? Duymuyorum ki ben seni. 180.
Bence bu oldu. Neredesin?
Bir efsaneydi, efsaneydi senle. Oldu.
Ben tatmak istiyorum. Ben de istiyorum.
Yiyecek mi?
Evet. Ben de tarçını hiç sevmem.
Tarçın sevmez misin sen? Niye tarçın cevizli kek yap, tarçından düştü?
Çünkü ıssız adam. Bu baloncuk baloncuk oluyor ya, onun gitmesi için bunu böyle vurduruyoruz.
Çıkartacak mı?
Niye 40 dakika böyle mi duracağım, 20 dakika?
Tamam çıkar o zaman hadi. Ben de çıkarayım, kulağım ağrıdı.
Çıkar, işimiz bitti.
Aa. Gözüm pörtledi. Tamam yok yok sık sık. Sude.
Bu ne? Duymuyorum hiçbir şey.
Bağırıyor. <laughs> Ben böyle bağırdım mı? Sude.
Öyle dans. <laughs> Çok zor.
Oğlum kulağım acıdı. Ben niye çünkü? Bir çaba.
Bekle, burada şeftali çıkar. Kesme tahtası.
Kesme tahtasına ihtiyacım yok, elimle keserim. Sen bana sadece kabuk soyacağı ver, kabuğunu soymam lazım. Ben tüylü yiyemem ki. <laughs> Kabuk soyacağı nerede? Kesme tahtası nerede? Ha buradaymış. Ben kesme tahtasına gerek yok, tabak ver direkt bana.
Tahta.
Tamam. <laughs> Kesme tahtasına gerek yok, tabak.
İstemiyor musun?
Tabak.
Tabak tamam.
Tamam. Gözükmez ki. Benim boyum uzun. Onu biraz yukarı kaldırsana.
Senin kafan çıkmıyor.
Tamam. Şimdi beni iyi dinle. Sol taraftaki tuşu yukarı ittir. Kafam çıksın.
Uzaklaştıracak mıyım?
Hayır hayır. Tuş var. Tuş. Tuş.
Esra, yanlış bir şeye basar anladım ama yanlış bir şeye basarsam
Tuş. Tamam bana kamerayı göster, elime getir.
geri
Tamam elime yaklaştır.
Neresinde tuş var? <laughs>
Benim...
Ha, okey.
Tamam bağırma Allah kahretsin.
Bıçak burada.
Bıçağı şu an her tarafta. Bu bıçak mı?
Evet.
Tamam ama ben...
Bu da tabak.
Bana şey ver. Soyacak.
Şeftaliyi de mi soyacaksın ya?
Neyle soyayım? Adı üstüne soyacak.
Soyacağı yıkadın mı sen?
He oraya lavabonun yanına koydum.
Tam aynı yerleri soyup durma. <laughs>
Dur dur, çiğ kalmış onu ise.
Aynı yerleri soyuyorsun, ziyan ediyorsun. Tükür, kavga etmeyelim.
Püh. Bu mu?
Koydum ben.
Tamam. Etemden kenardan uzak dur.
Tamam. Dikkat et eline, tamam.
Uzağımda dur. Duydun mu beni?
Evet.
Niye duyuyor?
Şarkı değişiyor.
Tamam, elin bıçak var orada.
Tamam dur, ben halledebilirim.
Bıçak. 50 parçaya böldün. Bıçağı bırakıp yap onu. Allah be. <laughs> Mıncıkladın hep ya. Bıçakla kes, elinde değil. Ortadan ikiye değil dörde böldün.
Öyle yapacaktım zaten ama ayrılmadı.
Ama mıncıkladın hep.
Ama ayrılmadı.
Ne?
Ayrılmadı. Öyle yapacaktım zaten.
Anlamıyorum. Ellerinle anlat.
Öyle yapacaktım.
Tabağa koyuyorsun.
Tamam, I know, I know. Sen bunu al. Nereye gitti? Bu mu?
Şeftaliyi soyacaksın.
Tamam tamam.
O bıçakla soyma. Hayır.
Bıçakla. Ben kesmem.
Hayır Esra, hayır. Esra hayır. Esra elini keseceksin, hayır.
Hayır kesmem, manyak mısın? Yavaş gidiyor sanki kör gibi.
Ne yapıyorsan yap.
Nereye gidiyor? Beni yalnız başıma bırakma. Gayet profesyonel sürüyorum bu arada.
Armut da kesmek ister misin?
Armut mu? Yer miyiz?
Yer misin armut?
Bilmem, sen yer misin?
Ben yemem.
Ben de yemem.
O zaman armut kalsın.
Evet arkadaşlar, kekimizi çıkarmayı başardık. Huhu! Sude Duman'ın
Hayır, ikimizin. Sen Esra tarif etti.
ellerinize sağlık diyelim. Çok iyi tarif etti. Ellerimize sağlık diyelim o zaman. Şimdi afiyetle bunu yiyeceğiz.
Afiyet olsun.
Başka mutfak videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.
Hoşçakalın.